Yani ve hemen öbür taraftan da işte deniyor ki MİT'e bak, yani işte bu MİT'ten girip başbakan <coughs> başbakana kadar götürecekler diye cemaatle hükümet arasında kavga çıkarmak için bu bahane olarak kullanıldı deniyor. Güven yıkıcı olarak. Şimdi ben böyle benzer bir şey olduğunu tahmin ediyorum. Cübbeli Ahmet Hoca'ya birileri e, Fatih Tezcan'ın e, söylediklerini, yani işte geçmiş tweetlerini falan da biriktirip önüne bir şey koydular. Yani diyorlar ki sen bu Fatih Tezcan'a çat. E, Cübbeli Ahmet Hoca da bir kırk üç dakika kadar Fatih Tezcan'a çattı. Şimdi Fatih Tezcan'la en temel çekişme noktaları şu. E, Cübbeli Ahmet Hoca diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ölmedi diyor. Yani şimdi ben bir şey söyleyeyim. E, bu işte şehitlere ölüler demeyin. Yani Allah yolunda katledilenlere. Bismillah ve la tegulu limen yuktelu fi sebilillahi emvat bel ahya'un gibi geliyor ayet. E, siz Allah yolunda katledilenlere emvat yani ölüler demeyin. Bilakis onlar diridirler. Şimdi e, bu şekilde ayet var. E, hatta bu Kütüb-i Sitte'de öyle bir hadis de var. Mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bedenini e, toprak yemez, işte haydır gibi bir kısım şeyler var. Hadis de var ama bu İbn-i Mace'den olmalı. Böyle bir hatırlıyorum yani öyle bir hadis vardı. Şimdi e, yalnız e, hatta bu sahabi diyor ki ölümden sonra da mı? Şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hiç ölmedi demek gibi bir şey olmaz. Çünkü hani Fatih Tezcan hani ortaya attığı davada aslında haklı görünüyor bu Peygamber öldü mevzuundan. Çünkü Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh diyor ki Hazreti Ömer kabullenemeyince e, diyor ki işte kim ki Muhammed'e yani Allah'a tapıyor idiyse, ibadet ediyor ise bilsin ki Allah haydır, Allah ölmez ama Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam o diyor öldü. Şimdi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam öldü. Yani bunu aslında Cübbeli de diyor ki işte hani Allah birisi salatü selam getirince Allah ruhumu geri bedenime iade eder, ben o selamı alırım. Şimdi böyle baktığın zaman yani bir ruhu alındı Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın. Peki sonra e, Ne demek bu? Yani Allah yolunda öldürülenlere, katledilenlere. Şimdi Türkçe'ye çevirince hep aynı kelime oluyor. Aslında ve la tegulu limen yuqtelu, katloluna, katledilenlere fi sebillah emvat, emvat mevt, ölüler demeyin deniyor. Şimdi e, mesela Bediüzzaman Hazretleri der ki e, hayat mertebeleri var diyor. Şehitlerin bir başka hayat mertebesi var. Yani Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şimdi hiç ölmedi, o zaman hani işte ortada dolaşıyor bizimle beraber, böyle değil. Yani onun bir hayat mertebesi olduğunu bile yani kabul etsen o nihayet tabii olarak hani bütün insanların hayat mertebesi gibi bir şekilde değil. Yani bu şekilde baktığımız zaman öldü. Ama e, işte o da hani o Yahudinin zehirlemesinden şehit edilmiştir vesaire ama o bildiğimiz bir hayat değil. O başka bir hayat mertebesi ki bu Bediüzzaman anlatıyor, onların hayat mertebelerinden bahsediyor. Şimdi e, buradan girmiş Fatih Tezcan. E, Cübbeli Hoca da oradan girmiş ama böyle birçok işte tweetlerini bulup onlar üzerinden tenkit ediyor. Şimdi o tenkit ettiği konuların işte hani o getir salavatı, huriyi götür filan, hakikaten bu böyle e, çok böyle saygısız tavırlar. E, bu nasıl denir, bu yenilikçi mi diyelim, reformcu mu yapıda böyle bir saygı problemi var dini meselelerle alakalı. Şimdi bu arada ben Fatih Tezcan'ın da Cübbeli Ahmet Hoca'ya karşı verdiği e, böyle on bir küçük bölümlük bir e, işte cevap olan bir şeyi var. Bir Bursa'da bir televizyonda konuşuyor. Şimdi onunla alakalı ben bir Fatih Tezcan'ın e, hani şurada şurada yanlış dedi diye e, söylediklerinin bir tenkidini yapacağım. Doğru söylediğinde tasdik edeceğim ama. Şimdi birincisi, yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam e, öldü. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın söylediği gibi. Ama o bizim diğer ölülerin ölümü gibi değil. Onun hani o işte hayat mertebeleri, şehitlerin bir tabi hayat mertebeleri var. Onunki bu tabii hayatını yaşayan insanların hayatı gibi değil. Hani başka bir hayat üzere yaşıyor densek bile, yani şehit olsa şehidin hayat mertebesi ya da o işte hadiste geçen peygamberlerin hani bedenini toprak yemez, e, Yani bir haydır lafzı da geçiyor şimdi. Onun böyle sıhhatine bakmadım şimdi, emin değilim şeyinden ama o şekilde Kütüb-i Sitte'de bir hadis var. Sanki İbn-i Mace kısmında gibi hatırlıyorum. Ee, ama nihayet tabii hayat mertebesi içinde bir hayat yaşamıyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ki Hazreti Ebu Bekir de öldü dedi. Yani öldü demek yani yanlış olsa Hazreti Ebu Bekir demez radıyallahu anh. Zaten küllü nefsin zâikatül mevt, yani her nefis ölümü tadacaktır. Şimdi ölümü tatmama diye bir şey olmaz. E, hatta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hani işte böyle bir terleyerek işte vefat ediyor. Yani bir ölüm tattı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi e, ikinci olarak e, Fatih Tezcan nerelerde doğru, nerelerde yanlış söylemiş. Şimdi şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki e, böyle bir Cübbeli Hoca'ya cevap veriyor gibi girmiş. Ondan sonra Cübbeli'ye umum olarak ve umum olarak e, bu geleneksel İslami görüşe karşı çıkılan konuları tek tek ortaya atıyor da. Şimdi mesela Mustafa İslamoğlu'dur, Abdülaziz Bayındır'dır. E bunlar işte Arapça bilir, Kur'an-ı Kerim bilir, tefsir bilir, Kur'an ayetlerinin hepsini bilir. Fatih Tezcan'da böyle bir hal yok. Hani benim tahmin ettiğim, anladığım kadarıyla, çünkü ben öyle çokça insan gördüm. Mesela bir radyoda çalışıyordum, bir delikanlı e, meal okuyordu. Sonra dedi ki ben dedi Kur'an'dan böyle çok bilirim dedi. Arapça bilmiyor, mealinden okuyor. Oradan kendine göre fikirler yürütüyor. Sanki Fatih Tezcan da o şekilde gibi görünüyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim'i yüzünden dahi e, güzel bir şekilde okuyamıyor. Yani böyle bir, bir sene mesela Kur'an kursuna gitmiş olanlar böyle tecvidli, talimli güzel bir şekilde Kur'an okurlar. O şekilde güzel bir şekilde ayetler bile okuyamıyor. Şimdi Bayındır Hoca'yı dinlediğin zaman ayeti düzgün okuyor bari. Ya da işte Mustafa İslamoğlu'nu dinlediğin zaman işte kad halet min kablihi gibi bir tuhaf şeyler söylüyor. Şimdi Bismillah kad halet min kablihi rusul diyecek. Diyor ki kad halet min kablihi işte len tecide, yani bir çekilmeyecek yeri çekiyor filan, böyle bir Kur'an-ı Kerim'i yüzünden yani böyle bir Kur'an kursuna gitmiş bir çocuk kadar bile okuyamıyor Kur'an-ı Kerim'i. Anladığım kadarıyla mealler okumuş, oradan kendince fikir yürütüyor. Bir problemi bu. İki, e, diyor ki ben diyor e, işte hadis Kur'an'ı nesheder mi? İşte oradan bir şeyden giriyor.
İncil'i diyor Hazreti İsa'dan dinledikleri sözlerle bozdular, tahrif ettiler. Ben bu oyuna gelmem diyor. Gelmem, gelemem. Şimdi İncil'i Hazreti İsa'dan dinledikleri sözlerle tahrif ettiler. Şimdi ben bir şey diyeyim, yani bu Fatih Tezcan bir İncil gördü mü bilmiyorum. Yani o bulabilir gazeteci de ya da internette de açıp baksa e, bir şey görecektir ki İncil Kur'an-ı Kerim gibi değildir. Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamıdır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve bütün dünyada Kur'an-ı Kerim ortaktır. Yani herkes aynı Kur'an-ı Kerim'i okur. Kelam, lafız da manada hepsi Allah'a aittir. İncil zaten e, yani daha sonraki bir kısım havari anlatıyor. Diyor ki işte İsa şuraya gitti, şöyle şöyle dedi. İncil zaten Hazreti İsa'nın sözleridir. Yani İncil'i Hazreti İsa'dan dinledikleri sözlerle bozdular. Bu biraz böyle tuhaf bir şey. Hiç İncil nedir, nasıl bir kitaptır hiç haberi yok herhalde. Ya da ne diyorsun yani ben bu oyuna gelmem falan diyorsun da bir İncil nedir bir, bir baksan İncil zaten Hazreti İsa'nın sözleridir. Hatta Hazreti İsa'nın sözü olmayan şeyler de var İncil'de. Yani adam anlatıyor, diyor ki işte İsa diyor şuraya gitti diyor. Sonra böyle bir şey oldu işte yemek yediler şöyle oldu sonra diyor böyle böyle anlattı. Böyle konuştu diyor. Ee, yani İncil aslında bizim hadis kitaplarına benzer bir şeydir. Onun muhtemelen manası e, İsa Aleyhisselam'a verilmişti. Yani İsa Aleyhisselam'a da bir kitap verildi ama o işte mana olarak verilip lafızlar Hazreti İsa'ya ait. Yani e, İncil'de, İncil zaten Hazreti İsa'nın sözü. İki, işte bir Hazret şeyi çekiyor. İşte diyor ki biz Hazreti Ali diyoruz, Hazreti şu diyoruz, Hazreti Arapçadır, Araplar Hazret demezler. Şimdi İslamen denmesi gereken Hazret lafı değil. Yani biz Hazreti Muhammed, Hazreti Ali, Hazreti Hasan, Hazreti Ebu Bekir dememiz gerekmiyor. İslamen dememiz gereken şu. Bir, e, Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı birbirimizi çağırdığımız gibi çağırmamamız emrediliyor. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı mesela sahabe Resulullah diyorlar. İki, sallallahu aleyhi ve sellem. Gene ayeti kerimede siz salatu selam getirin. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellemu teslima. Ve sahabi de her andığı zaman yani Muhammed gibi dersek bu edepsizlik olur. Yani Kur'an-ı Kerim'de birbirinizi çağırdığınız gibi çağırmayın diyor. Ne diyeceğiz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dememiz gerekiyor. Resulullah, Nebiyullah gibi çağırmamız gerekiyor. Ee, sahabe içinde Ali radıyallahu anh. Şimdi İslam'ın edebi şudur. Sahabeden radıyallahu anh diye bahsedilir. Ebu Bekir radıyallahu anh. Hani biz burada bir de saygı ifadesi olarak Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh diyoruz. Hazreti işte hani demin mesela ne dedim mesela işte Mehmet Zahid Kotku Hazretleri. Şimdi o büyüğümüz manasına bir saygı ifadesidir. E, ama sahabiden bahsederken de edep olan radıyallahu anh demektir. E, sahabiden sonrakiler işte rahmetullahi aleyh denir. İlahir. E işte biz yani mister, her filan gibi diyelim mi? Yani bu gene işte böyle bir dediğinin yani ne diyorsun, niye söylüyorsun? Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam birbirimiz gibi çağırmamamız emrediliyor. Resulullah diyeceğiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Müslümanların adabı bu. Ee, sonra ne diyor? Ee, şimdi bir garip bir görüş var. Bu şeyde şöyle bir şey var. Aşağı yukarı bu oryantalist etki adıyla iki üç tane program yaptım ben. Bu oryantalist etkinin e, yani oryantalistlerin görüşlerini aşağı yukarı toplamış bu Fatih Tezcan'da. Ama bunları e, yani şeyler gibi hakim değil bile, çok da fazla ne dediğini de bilmiyor. Yani işte bir taraftan diyor ki ben diyor gazeteciymişim işte ya yok manavım, kasabım, hamalım bilmem neyim. Ya şimdi senin mesleğinin ne olduğu önemli değil. Sen asıl olarak dini işleri yani Kur'an-ı Kerim'i düzgün yüzünden okuyamıyorsun bile. Yani düzgün okuyamıyorsun bile. Ee, Arapça bilmediğin anlaşılıyor. Ee, Kur'an-ı Kerim'deki birçok ayeti bilmiyorsun. Birçok mevzuyu da bilmiyorsun. Yani sen şimdi din hakkında konuşacak bir kabiliyetin yok. Yani Fatih Tezcan. Yoksa gazeteci ol, hani gazeteci olup da böyle Kur'an'ın efendim Arapçasını, tefsiri, hadisi vesaire düzgün ilim sahibi olup da konuşan gazeteciler de var. Ee, diyor ki ki bunu e, gene o oryantalist etki devam kısmında olmalı bir şahıs bahsetmişti. E, şimdi diyor peygamber ayı yardı. Yani bir mucize gösterdi ve ay yarıldı. İşte ağaca selam verdi. Ya diyor peygamber diyor David Copperfield, hani bir sihirbaz var. Şimdi o mu diyor ya da Yüzüklerin Efendisi mi diyor.
Ya şimdi ben burada gene derim ki işte bir böyle bir saygı diye bir şey yok. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de ay yarıldı diye buyruluyor. Hadis-i şeriflerde, Buhari'de de geliyor bu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam mucize gösterdiği. Şimdi ben derim ki Fatih Tezcan, şimdi bazı böyle iyi niyetli gibi gördüğüm şeyler olduğu için böyle hani iyiye yormaya çalışarak konuşayım. Şimdi diğer peygamberlere bak. Bütün peygamberlerde bir sünnet görüyorsun. Peygamberler mucizeler gösteriyorlar. Yani İbrahim Aleyhisselam'a bakıyorsun mesela, ateş yakmıyor. İşte dedik ey ateş serin ve selamet ol İbrahim'e dedik. Musa Aleyhisselam'a bakıyorsun birçok mucize gösteriyor. Yani gidiyor Firavun'un karşısına. Firavun diyor ki tamam diyor, bir mucize bir şey varsa göster diyor. İşte elini koynuna sokuyor, çıkartıyor, beyaz oluyor eli. E, değneğini atıyor, bir yılana dönüşüyor. Şimdi Musa Aleyhisselam David Copperfield mi bilmem Yüzükler Efendisi mi diyeceğiz? Mucize gösteriyor peygamber. İsa Aleyhisselam birçok mucizeler gösteriyor. Bizim peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu peygamberlerin sünneti mucize gösterme. Yani şimdi peygamber sünnetini işte bilmem göz bağcı, bağcı, sihirbaz, şucu bucuya benzetmek yani ne bu saygısızlık ki? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da birçok mucize göstermiştir ve birçoğu mesela bu yiyeceklerin bereketlenmesi, duası bereketiyle bazı mucizeler manevi mütevatirdir. Yani bir olay, bir başka olay, bir başka olay, bir başka olay topladığın zaman manevi mütevatir olarak da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir kısım mucizeler gösterdiği görünüyor. Dolayısıyla ay yarıldığına dair ayet var. E işte bir taraftan diyor ki ben hadisleri reddediyorum diyor. Yani nasıl reddetmiyorsun ki? İşte hadisler var Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ayı yardığına dair ve birçok mucize gösterdiğine dair.